Menemen Çocuk Oyun Köyü'ndeyiz. Oyun atölyesi. Çok güzel atölyeler var burada. Şu an kızlar arabada uyuyor. Onlara sürpriz yaptık, buraya getirdik. İnşallah tam zamanında gelmişizdir. Bence çok mutlu olacaklar. Ben size bu tepeden biraz tanıtmak istedim. Bakın, Menemen Airlines uçak. Şurada küçük kepçeler var. Burada matematik atölyesi var. Enerji atölyesi var. Moda tasarım atölyesi var. Pastacılık, aşçılık atölyesi var. İtfaiyecilik var. Botanik park var. Deney atölyesi var. Ya o kadar çok şey var ki. Şu aşağıda park yapmışlar. Muhteşem bir yer. Şimdi burayı sizlere tanıtacağım. İnşallah çok beğenirsiniz çünkü ben bayıldım. Gerçekten çocuklar için muhteşem bir şey. Hatta şöyle yapıyorsunuz. Ee, mesela pastacılık atölyesine giriyorsunuz. Ee, her bilet e, kişi başı işte yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Ücretler ne kadar bilmiyorum şu anda. yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Pastaları çocuklar yapıyor. Moda tasarımı çocuklar yapıyor. Hadi çocukları uyandırıp gidelim arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Evet, biz
Ne güzel basın.
bakın. Burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? İzmir'de yeni yapıldı. Ee, Çocuk Oyun Köyü. Şimdi gelin bakalım neler varmış. Aslında ben anlatmaya başlamadan önce göstererek anlatmak istiyorum size. Nasıl olmuş arkadaşlar biri? Çantasını beğendiniz mi? Kıyafetini beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Buradan başlayalım mı?
Hadi buradan başlayalım. Bu yoldan başlayalım.
Gelin.
Hadi size merhaba.
Evet.
Bakalım orada ne varmış.
Evet.
Evet, burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Aşçılık atölyesi var. Burada çocuklara bilet alıyorsunuz. İçeriye giriyorlar. Aşçılık öğreniyorlar. Ee, pastacılık atölyesi var. Şimdi Beril.
Burada anneler, anneler bak orada.
Evet, burada anneler var, çocuklara bakabiliyor ama şöyle bir şey var. Veliler giremiyor. Burası pastacılık atölyesi. Cemre bir dakika anneciğim, yol verir misin? Bakın şöyle.
Pastacılık atölyesi yaş grubu dört on üç yaş kapasite.
Evet, aktivite süresi yirmi beş dakika. on öğrenci girebiliyor. Pasta yapılıyor ama kötü bir haberimiz var. Pastacılık atölyesinin biletleri tükenmiş. Bakın burada dev park var.
Ama biz yine gireriz.
Görebiliyor musunuz? Evet, pastacılık atölyesi işte.
Gel bakalım o camdan bakalım ne yapıyorlar acaba?
Evet, gelin bakalım. Biricik gelmeden ben size göstereyim, önüme geçiyor yoksa.
Beril gel bakalım. Dur daha biraz daha şey gelmemiz lazım.
Evet, biraz da burada istasyon var, petrol var. Evet. Ay anneciğim bir dakika.
Ya çok güzeller. Ne yapıyorlar? Çocuklar pasta yapıyor. Görebiliyor musunuz ablamız? Pasta eğitimi veriyor çocuklara. Şimdi çocuklar pasta yapacaklar içeride. Evet, çok güzelmiş. Biricik de girsin bence buraya. Sen tanıt bakalım burada ne yapılıyor?
Yemek yapılıyor.
Evet, burası aşçılık atölyesi arkadaşlar. Burada çocuklar yemek yapmayı.
Yani benim için.
Evet, burada çocuklar yemek yapmayı öğreniyor.
Değil mi bu? O tarafa gidelim.
Evet, şimdi o tarafa gidelim. Bakalım orada neler var.
Yoksa buradan gidelim baba.
Ben, hayır hayır buradan gidelim anneciğim. Bak burada ne varmış?
Burada müzik atölyesi var. Müzik.
Aa, müzik müzik atölyesi de varmış. Beril Kuş.
Resim atölyesi var.
Evet.
Orada resim var bak, resim. Tam Beril'e göre.
Evet evet bakayım bakayım bakayım. Ee, hepsini gösterdim arkadaşlar. Bakın aşçılık atölyesinin girişi böyle bir yer. Hmm, resim ve Ebru atölyesiymiş. İçeriye bakalım mı? Bir içeriği göstersene bize Beril Kuş.
Baba resim.
Evet, bakalım içeride. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar veliler giremiyor. Sadece çocuklar girebiliyor. Şöyle göstereyim size. Bakın burası müzik evi. Evet. Burada müzik eviymiş. Burası moda tasarım atölyesi. Ya çok güzelmiş. Ben çok...
Ha, içeride çocuklar var bak.
Evet, içeride çocuklar var.
Tasarım yapıyorlar.
Tasarım yapıyorlar. Ama girebiliyor muyuz? Oraya giremiyoruz sanırım arkadaşlar. Biricik bakıyor. Beril, görebiliyor musun?
Elserin, elserin.
Elbise mi dikiyorlar?
Elbiseler var.
Evet, elbise dikiyorlarmış. Evet arkadaşlar, çocuk köyümüzü gezmeye devam ediyoruz. Bakar mısınız minyatür? İğneler yapmışlar burada. Burada ne var? Burada botanik bahçe var. Çocuklar burada ekim yapmayı öğreniyorlar, değil mi? Çok güzelmiş, evet. Evet. Burada ne varmış? Burada. Oh, itfaiyeci oluyorlar.
İtfaiyeci oluyorlar.
Beril, baksana tam senin sevdiğin şeyler.
İtfaiyeci. Evet arkadaşlar, sorun ne biliyor musunuz? Biz geç kalmışız. Biletlerin çoğu tükenmiş. Hmm, şöyle bir resim alalım. Evet, devam edelim. Burada neler var? İçeriye bakalım.
Aa, it
Evet. İtfaiyeci amca mı var? Şöyle bir çekebilir miyiz içeriği? Pardon itfaiyeci amca, şöyle bir çekebilir miyiz içeriği? Olabilir mi? Evet, çok güzelmiş. Minik itfaiyeciler varmış burada. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz gidiyoruz itfaiyeci abla. <laughs> Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Evet, abimiz çok tatlıydı. Bize içeriği gösterdi. İtfaiye aracını gösterdik size. Bakalım daha neler varmış.
Şimdi şuraya gidelim, dur.
Evet, nereye gidelim ya, ben bu şeyi çok beğendim. Beril, ben Beril anneciğim, ben şunu çok beğendim ya. Pasta atölyesini çok beğendim. Aa, aşağıda benzin istasyonu varmış. Arabaya yakıt almamız gerekiyor Beril. Beril koş. Evet, arabaya yakıt almamız gerekiyor. İstasyona gidelim. Bizi istasyona götür abla. Ablacığım.
Burada.
Evet, bizi istasyona götür lütfen abla. Çabuk ol.
Götürmeyecek misiniz?
Arkadaşlar Beril parka geldi. Buraya tırmanıyor. Bakar mısınız? Burası çok muhteşem ama çok kalabalık. Beril. Anneciğim, yukarı, yukarıdan kayman için Beril kuşum, kayman için tırmanman gerekiyormuş. Berilcik, oradan değil aşkım, buradan tırmanman gerekiyor. Bak bana, bana bak, bana bak kuşum. Evet, buradan tırmanman gerekiyor. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi sen burada Survivor yapacaksın. Hadi başla. Hadi başla. Ama sakin, sakin. Yavaş, yavaş. Yavaş şampiyon, yavaş. Yetişemiyorum sana Beril. Beril çok hızlı koşuyor. Aa, eyvah. Nereye gittin sen? Şaşkın. Yavaş, dikkat et, tamam mı? Dikkat et, seni bekliyorum. Gel. Gel anneciğim. Aa, gelemedi, korktu. Aa, Beril. Yön değiştirdi. Gidiyor. Nereye Beril? Evet, buldum arkadaşlar Beril'i. Biz Beril'i yukarıda ararken Beril buralardaymış. Anneciğim bir yavaş. Evet arkadaşlar, Beril Survivor yapıyor. Seni burada bekliyorum. Çabuk gel. Evet, Beril'i buldum. Yakaladım onu sonunda. Yakaladım seni.
Anneciğim oradan olmaz Beril. Beril tersten gidiyorsun. Arkadaşlar Beril'e yetişemiyorum. Evet ya, evet, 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 evet. Ya sen çok güzel Survivor olacaksın ya. Beril anneciğim gel bunun tepelerinden gidelim ya. Atlardan değil, hadi annem. Düşersin öyle, yavaş. Gel bir de buraya gel, bir de buraya gel. Buraya gelmeni istiyorum. Hadi burada da istiyorum. Buraya gelir misin? Buraya, buraya. Evet, evet. Evet. Aa, sıkı tutun, düşme, tamam mı? Tamam. Evet. Evet. Ya. Hava çok sıcak değil mi? Terledin mi? Terledin mi? Yavaş, dikkat et. Wow. Aa. Allah. Anneciğim ters döneceksin şimdi. Yavaş. Eyvah, ayakkabı çıktı. Biri, tırman annem tepeye kadar. Tepeye kadar. Evet, evet, evet. Evet, babası yardım et Beril'e. Mehmet yardım et Beril'e. Tırmanamadı, hadi.
Kırmızı oldun.
Çok kırmızı oldu. Evet, hava çok sıcak arkadaşlar.
Tut sen ama tut.
İzmir aşırı derecede sıcak.
Bırakıyorum.
Ah, <laughs> İçinden geçti. Aa, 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 harikasın anneciğim.
Hoppa.
Hoppala. Evet arkadaşlar, size parkı göstereyim ben biraz ya. Bakar mısınız? Çocuklar içeriden tırmanarak çıkıyor. Biz oraya giremiyoruz. Çünkü çok ciddi şekilde kalabalık. Hani anlatılmaz. Ve biliyorsunuz çok kalabalıkta video çekmek de hiç rahat olmuyor.
Buraya başka zaman yine gelelim. Sakin olduğu zaman.
Evet, ben bu videoyu sizinle paylaşacağım ama bunu çok kısa bir özet olarak geçin bence siz. Sonra e, işte pastacılıktı, istasyondu, itfaiyeydi, sanat atölyesiydi, bu tür yerlere hepsine tek tek gireceğiz ve özellikle izin alacağım. Orada video çekimleri yapacağım sizin için. Gerçekten şu an çok kalabalık. Bayramdan dolayı mı bilmiyorum. Aynı zamanda burası açılalı bir ay oldu. Ama çok şahane bir şey. Ben çok beğendim.
Baksana çocuklara.
Evet, evet, çocukları görmeniz gerekiyor. Hani çok ciddi bir kalabalık var. İnsanlar çok talepte bulunmuş buraya gelmek için. Tabii biz de öyle. Ama bunu bir ön izleme sayalım. Telafisini yapalım daha sonra Mehmet.
Evet.
Evet, ayrıntılı bir şekilde. Evet, Eylül orada. Bakın arkadaşlar, Eylül orada. Biricik nerede? Biricik'i kaybetmeyelim arkadaşlar.